Bu Yiğit serserisi nihayet hapsi boyladı Nihat Bey. Yok, benimle ilgisi yok. Bir de hırsızlığı çıktı itin. Bu içeride olduğu için kardeş çaresiz kalacak. Mecbur ödeyecek senetleri. Babası bunlara acımadı. Bütün borçları üstlerine bırakıp gitti. Biz mi acıyacağız? Versinler evi, alsınlar senetleri. Köyde de evleri varmış. Gitsinler orada yaşasınlar. Tamam Nihat Bey, görüşmek üzere.
Emir,
Kübra.
al bunları.
Bunlar?
Bunlar babamın babana imzalattığı senetler. Artık babama borcunuz yok. Ben gerçekten her şey için çok üzgünüm Emir. Ama ne yapalım? İnsan babasını seçemiyor işte.
Yiğit senin babanı öldürmeye kalktı. Sen de bunları kalkıp bize mi getiriyorsun?
Hayır. Yiğit sadece ailesini korumak istedi. Ne şanslısınız ki koruyacak bir aileniz var. Bak, ben düşman tarafta olabilirim. Ama babamın suçu ortağı olmak istemiyorum Emir.
Bunları alamam. Baban senin aldığını anlar. Canını yakar. Al.
Umurumda değil.
Eğer bize yardım etmek istiyorsan sen de ailedensin demektir. Yani seni de korumamız lazım. Değil mi? Sen merak etme. Bunlar çöp. Bunları ödemeyeceğiz. Al.
Emin misin?
Eminim, hadi al. Sağ ol. Hadi babam fark etmeden git.
Ne oldu? İftira mı atmışlar?
Yo, başkasının suçunu üstüne almış.
Kimin suçunu almış?
Nihat Demir çıkınca toplu para alacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.